Aman aman hey aman, mani mani açar, mani bilmeyen kaçar. Hadi bir mani söyleyelim Sevim Hanım, hakkımız üstün çıkar. Lambalarda ismisin, şişelerde mismisin. Neden konuşmuyorsun Sevim Hanım, yoksa bize küsmüsün? Camdan cama ip gerdim, ipekli mendil serdim. Seni o kadar sevim hanım, canı yürekten sevdim. Lambam ışık vermiyor, camını silmeyince. Canım rahat etmiyor sizleri görmeyince. Elmaya kalk dedim, büyüme aga dedim. Benim sözlerime gücenmeyin, ben onu şaka dedim. Koca geçirin çöpürü, sokakları süpürün. Benim gönlüm geniştir, hep sözleri götürür. Yeter ya.